Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava az bulutlu ve açık geçecek. Isparta merkezde gündüz 29 derece, gece 14 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 26, gece 12 derece. Atabey gündüz 26, gece 17 derece. Eğirdir gündüz 26, gece 13 derece. Gelendost gündüz 27, gece 14 derece. Gönen gündüz 30, gece 10 derece. Keçiborlu gündüz 28, gece 16 derece. Senirkent gündüz 28, gece 13 derece. Sütçüler gündüz 29, gece 17 derece. Şarkikaraağaç gündüz 26, gece 10 derece. Uluborlu gündüz 28, gece 11 derece. Yalvaç gündüz 26, gece 13 derece. Yenişarbademli gündüz 25, gece 10 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.